Merhaba arkadaşlar, ben Alem sizlerle ve adamı öldürmeye çalışıyoruz.
Yine
otuz bir H P ile Natron abi şey yapmıştı zaten. Burada video çekmişti Natron abi.
evet.
Onun biz de girelim dedik.
Ya şu adam nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor lan o beni söyle.
Oo, Allah, adam tek attı bana. Adam tek atıyor bana. Allah. Vah.
Nasıl yapıyorlar o Söyle.
Bir kill aldım. Bir kill, bir kill aldım.
Söylüyor mu bir?
Bir kill aldım.
Söyle M R P.
Bir tanesi beleşti.
Söylüyor. Söylesene.
Öldü. Aa, ben de öldüm aynı adama. Ben o adama gıcık oldum.
Ben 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 öldürdüm ha.
Ben öldüreceğim onu. Konduzu ben öldüreceğim.
Hopik!
Bakalım. Ben şuradakini, sen oradakini. Uuu. A F K avcısı. Uf.
Hadi be, koyamadım. Bak en çok kişi kim öldürmüş?
Uf. Sen biliyorum. Uf. Allah, kaç combo yaptığımı bilmiyorum ama combo yaptım.
Adamlar nasıl öyle bunny yapıyor? Al işte C V çöktü. Ay bana bana göre C V çöktü.
Ya bana çökmedi. Ya çökmemiş ya.
Bana göre.
Adam öldürüyor.
Bende lag var galiba.
Adam öldürüyor.
Bluba. Sen, sen kimsin? Süper Olga.
Uh.
Yanındayım.
Allah bana bana headshot attı. Bıçaklandı.
Kesin bunu.
Hala A F K avcısısın valla. Allah. O benden önce davrandı. Sağ tıkla şey yap. Oha. Yo, hack misin lan? Doğru söyle.
Ne?
Hack misin?
Ya ne ki be? Kaç gündür ben bıçak oynuyorum.
Tamam.
Adamlar şöyle nasıl hızlı bunny yapıyorlar?
Uuu.
Bunny yok ki. Serverde bunny yok.
Bak ben aynen bunny yok. Nasıl yapıyorlar?
Kesin C C kullanıyorlar.
Dur.
L'ye basıp böyle eğilip koşuyorlar.
Dur, Red Bull yazdım. Olmuyor gibi.
C C bilgisayarda C C yarıyor. Adamı ne öldürmüştüm ama. Top on beşe girdim ki.
Tamam.
Hop fake atarım.
Allah, düştüm.
Bak birisi yüz doksan
otuz dört vurmuşsun ya. Allah, arkacılık yaptılar bana.
be. Bak bana A F K rolü yaptı. Şunun arkasına bak.
Vallahi bak ben ben bir kez uuu.
Sen benim şöyle yapabilir misin?
Allah, A F K adamı öldüremedim. Efe.
Hop hadi. yüz altmış dostum. Adamı, adamı şey yaparak öldürdüm.
Uf, üç combo.
otuz altı kill.
Uf. dört combo.
Lan
beş combo. beş combo gelecek mi? beşinci kombomu yapacağım. beş. on combo yapacağım ya. Yapamadım ama. on combo yapacağım dedim, yapamadım. on combo yapacağım. on combo yapacağım. Of. Uuu, Allah.
çok iyi. Lan
Ya da beş combo yapacağım. beş combo yapacağım. Bir vurdum. Bir.
ben otuz ikili kova yaptım neredeyse.
Allah.
Bak Grafik.
Of. Ya. Uuu. Ab, vurdum ama işlemiyor ya adama. Kunduz. Kunduz sen Allah belanı vermiyor. Allah ikinizi de öldürüyor. Yok, öldü.
Be.
Şu adamı gördüm. Hareket ederken öl- gördüm. Ama bu adam ölmüyor.
Nasıl gol aldın lan?
Allah. Allah dur, ben bir dakikalık A F K'yım.
Neden?
Aa, tamam geldim.
Bir dakika dedim, bir saniye biliyorum ben. Zaa! Adamları ben vermiyorum. Zaa! Gel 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 gel. Gel anam gel. Hop! Arkasından bıçak.
Bak şuradaki adam adı e, galiba şey ya.
Dur.
Vurulmuyor adamı. Ama beş combo yapacağım. Oo.
Hadi be.
Oo. Aa, kunduz ya.
En çok öldüren benim ha.
Kunduz.
Top on beşe girmiş mi?
Aynen.
Oha! on beşinci kaç biliyor musun? on beşinci o so, top on beşte on beşinci yedi yüz yedi yüz bir puan kill almış.
Uf, bir combo. İki combo.
Ne koydum ama.
Ya bu adam god mu var ya adamda?
Ne botu?
Do. Ya.
Geçirdim. Hoppa!
Uuu.
Saldır lan saldır.
Bir combo. Combo.
Kanka on dakika doldu mu?
Hayır, durmadım. Bir combo.
Ha, adam arkadan gelmiş. Şöyle kafamda.
Bir combo. İki combo. Üç combo derken. Ama ben beş combo yaptım yine de.
Benim puanım herkesten daha büyük.
Yaptım ben ilk önceden beş combo yapmıştım.
yedi puanım. elli bir kill aldım. Hop okey.
Ya fake atmıştım, yapamadım.
Uf.
Rare, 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 rare.
Allah. Allah. Uh. Bir. İki.
Hatta videoyu ne zaman yayınlarsın?
Ya yayınlarım. Yarın yayınlarım. Zaten yarın yok. Bugün yayınlarım.
Yok, şimdi yayınla.
Tamam. Evet arkadaşlar. Birazdan üç combo yapayım.
Ya adamlar peşimi bırakmıyor.
Öyle bırakacağım. Bir. Bir combo.
Oğlum beş bin kişiye bütün iki kişi.
Allah. Valla ben ilk önceden ama combo beş combo yaptım değil mi? Hatırlıyorsun sen de.
Ben ne diyorsun? Ben o combo yaptım. Neredeyse. Galiba. Ya adamlar şöyle nasıl pani yapıyorlar ya?
Ben dört beş ay önce yükledim ya bunu.
O abi.
Ne? Allah, onun için ben noobum. yirmi beş kişiyi öldürdüm.
Efendim? Efendim?
Da dört beş ay önce yükledim bunu.
Evet.
Ben pro değilim.
Ya ne dediğin anlaşılmıyor. Bir daha söyle.
Sen kaç?
Bir daha söyle.
dört beş yıldır yok sen yok dört beş aydır şey ya yükledim önceden.
Evet.
Kaç pro değilim, onun için pro değilim. Uf, iki combo. Üçüncü combo. Dördüncü combo.
Ya şöyle nasıl? Nere, nere piksel nasıl öyle pani yapıyor?
Dördüncü combo. Dördüncü combo. Dördüncü, dör, beşinci combo. Altıncı combo. Altıncı kombomu yaptım.
Nere piksel nasıl bir şey yapıyor ya?
Altıncı kombomu yaptım. Altıncı kombomu yaptım. Evet arkadaşlar, biraz öldüm mü bırakacağım. Uf.
G'ye bak.
Seni koruyorum. Allah, bu sen misin? Yok değil misin? Öldün mü sen?
Yok.
Of.
Al işte C V ekran.
Ol. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiysen beğen, beğenmediysen beğenme. Özellikle yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Goodbye.
Goodbye.
Ona ekrandan.